Elazığ Belediyesi ve Elazığ Gastronomi Derneği, AK Parti Kurucular Kurulu üyesi Mehmet Necati Çetinkaya'nın önderliğinde Eskimeyen Elazığ Yemekleri ve Deprem Yaralarının Gastronomi ile Sarılması projesi sürüyor. Proje kapsamında depremzede vatandaşlara Elazığ yemekleri ikram edildi. Projenin anlamlı olduğunu ifade eden Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Elazığ mutfak kültürünün zengin olduğunu söyledi.
Hakikaten mutfak kültürü açısından Türkiye'nin en zengin şehirlerinden birisi. Bunun tabii bir dernek çatısı altında toplanması, böylece Elazığ mutfak kültürünün hem dışarıda tanıtılması hem de bu anlamda bazı yemeklerimizin de çeşitli platformlarda tescillenmesi oldukça önemli. Bu yüzden dernek bu anlamıyla hakikaten güzel bir hizmeti icra ediyor. İnşallah çalışmaları bu yönde devam eder. Bu anlamda Elazığ'a özgü, Elazığ'la özdeşleşmiş yemeklerin tescillenmesi hususunda da inşallah gayretlerini devam edecekler. Tabii hayır açısından da yarışmak bizim dinimizin bir gereği. Böyle bir tecrübelerini bir proje adı altında aynı zamanda devam ettiriyorlar. Proje kapsamında da ilimizde depremden etkilenen komşularımız, hemşerilerimizi bir araya getirip bir miktar da olsa onların moral ve motivasyonlarına katkıda bulunmak için böyle bir yemek organize edilmiş. Ben hem dernek başkanımıza hem de sizlere katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Harun Seyran, Elazığ gastronomisinin önemine dikkat çekerek birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Gastronominin ne kadar önemli olduğunu ve 1300 yemek çeşitliğiyle Türkiye birincisi olduğunu ispatlama yolunda her gün güçlenerek daha da büyük bir azimle yürüyoruz. Bizler eskimeyen Elazığ yemekleri ve deprem yaralarının gastronomiyle sarılması projesinde şehrin bütün kültürlerine, bütün dokularına, kalplere dokunarak bu birlikteliği, bu güzel birlikteliği başarmış bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Elazığ gastronomisi bu bölgenin ışığı ve umududur.
Elazığ İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Oğuz Ercan, projenin İçişleri Bakanlığı tarafından desteklendiğini kaydetti.
Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği'nce yürütülmekte olan Depremin Yaralarının Gastronomiyle Sarılması projesi İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğümüzce desteklenmektedir. Her yıl olduğu gibi İçişleri Bakanlığımızca dernekler proje hibeleriyle desteklenmektedir. Özellikle derneklerimizden sıra dışı fikirler bekliyoruz. Yani özgün fikirler bekliyoruz.